Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Selamun aleyküm. Adım Cemil. Şu an kırk yaşındayım. Bundan yıllar önce bir arkadaş grubum vardı. Grubumdaki arkadaşlarımın bazıları uyuşturucu madde kullanırdı. Onların yüzünden ben de kullanmaya başladım. Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim derler ya. Çocukluğum, ilk gençliğim tertemiz geçmesine rağmen etrafımdaki insanların bu maddeleri kullanması beni de onlar gibi gösteriyordu. Sadece madde kullanılsa neyse, hırsızlık, gasp, yan kesicilik. Yani bu grup komple suçluydu. Bazıları defalarca hapse girmişlerdi. Ben de bunlara takıla takıla bir hırsızlık olayına karışmıştım. Ne tesadüf ki içlerinden sadece ben yakalanmıştım. Onlar profesyonel hırsız, kaçmayı başarmışlardı. Bense saf gibi polisin eline düşmüştüm. Tutuklanıp cezaevine yollandım. Annem, babam, kardeşlerim yüzüme bakmıyorlardı. Hepsi benden nefret ediyordu. Ziyaretime bile hiç gelmediler. Birkaç ay sonra serbest kaldım. Tekrar eve döndüm. Ama evdekiler, hatta annem bile benimle mecbur kalmadıkça konuşmuyordu. Evde bunalınca dışarı çıkıyordum. Bir gün dışarıda tekrar bizim eski grubu buldum. Bu sefer büyük bir balık avlamaya çalışıyorlardı. Lüks araba alım satımı yapan bir adamı takip ediyorlardı. Adam sürekli parayı peşin istiyor ve alacağı araba içinde parayı yanında çantayla götürüyormuş. Ben de gruba katılıp bu adamı takip etmeye başladım. Bir gün evinden büyük bir çantayla çıktı. Evin penceresinden iki tane kız çocuğu el sallıyorlardı. Yanında biri daha vardı. İki kişi arabayla şehrin içine ilerliyorlardı. Biz de motosikletlerle peşlerine düşmüştük. Üç ayrı motosiklette altı kişiydik. Ben motosikleti kullanıyordum. Otoyol üzerinde durdular. Biz de durduk. Arabanın yanına yaklaşıp keşif yaptık. Ardından da bir arkadaş arabanın camına buji fırlatıp camı kırdı. Hemen çantayı kaparak uzaklaşmaya başladık. Bunların hepsi beş saniye sürmedi. Adam arabadan dışarı çıkıp tabancayla ateş etmek istedi. Arkadan gelen motosiklette biz vardık. Adam ön taraftan kaçan motosiklete kurşun yağdırırken biz arkasından yaklaştık. Arkamdaki arkadaş bana dur dedi. Ben de arabanın yanında durdum. Arkadaşım cebinden çıkardığı bıçakla adamın arkasından yaklaştı ve sırtına bıçağı sapladı. Adam can havliyle önüne döndü ama o arkadaş adamın elinden tabancayı çoktan almıştı. Ben gördüklerim karşısında şok olmuştum. Bana hemen devam et, yürü yürü diye bağırıyordu. Koşup arkama atladı. Ben şok geçirmiştim. Arabadaki diğer adamla göz göze gelmiştik. Arkamdaki arkadaşım omuzlarıma vurarak hadi hadi diye bağırıyordu. Ben de hemen gaza bastım. Buluşma noktasına gittik. Ben hala kendime gelememiştim. Acaba adam öldü mü? Ne oldu? Nasıl yaptınız bunu diye arkadaşlarıma bağırmaya başladım. Onlar da oyun mu sandın lan sen bu işleri dediler. Beni azarladılar. Bana düşen payı uzatıp al kaybol dediler. Parayı almadım. Yayan bir şekilde oradan ayrıldım.
Motor da onlarındı çünkü. Aklımda hep o adamın haykırışı, yere düşüşü vardı. Arkasından el sallayan kızları. Kim bilir ne haldedirler şimdi. Acaba adam öldü mü? Tekrar o otoyola gidemezdim. Ama adamın evini biliyordum. O gece doğru dürüst uyuyamadım. Ertesi sabah erkenden adamın evinin yakınlarına gittim. Gerçekten de adam ölmüş. Evin önünde kalabalık vardı. Masalar, sandalyeler diziliyordu. İçeriden ağlama sesleri geliyordu. Kahrolmuştum. Ama yapacak bir şey yoktu. Biraz sonra sirenlerle cenaze eve getirildi. Ağlamalar, feryatlar, eşi, çocukları, anne babası. Ben artık kendimden geçmiştim. Birden ensemden biri yakaladı beni. Arkamı döndüğümde o adam karşımdaydı. Arabada göz göze geldiğim adam. Gel bakalım sen benle dedi. Hiç konuşmadım. Kendimi savunmadım bile. Polise teslim ettiler beni. Tutuklanıp yine cezaevine yolladılar. Cinayetten yargılanıyordum. Mahkemede olan biteni dosdoğru anlattım. Cinayeti işleyenler söylediğim yerlerde bulunamadı. Görgü tanığı da benim aleyhime şahitlik yapınca ihale bana kaldı. on altı yıl hüküm giymiştim. Cezaevinde yaptığım şeyler için çok pişman oldum ama iş işten geçmişti. Kendimi o aileye nasıl affettireceğimi bilmiyordum. Gün olur buradan çıkarsam eğer mutlaka onlara yardım edeceğim dedim. Cezaevine gireli sekiz ay kadar olmuştu. Bir mahkum daha getirmişlerdi koğuşa. Erzincan'dan gelmişti. Çok mülayim bir çocuktu. Hemen benim yan tarafımdaki ranzaya yerleşti. Mülayimdi ama garip hareketleri vardı. Gözleri bir tuhaf bakıyordu. Hemen tanıştık. Ben Cemil, hoş geldin dedim. O da hoş bulduk abi, ben de Enes dedi. Enes, neden cezaevindesin dedim. O da bilmiyorum, polisler yakaladı ve buraya getirdiler dedi. Ne suç işlediğini bilmiyor musun dedim. Bilmiyorum, henüz yeni azat oldum dedi. Ne yani, içerideydin de çıkar çıkmaz yine mi içeri aldılar dedim. O da hayır, ben köleydim, azat oldum dedi. Bu laflar garibime gitmişti. Kölelik mi kaldı da azat olacaktı? Hareketleri zaten bir tuhaf. Bakışları, etrafı gözetlemesi, koklaması. Nedir bu çocuk böyle? Akşama kadar etrafa baktı. Diğer mahkumlarla tanışıyor ama kimseye bana söylediği gibi azat oldum filan demiyordu. Zaten iki muhabbet eden ya hemen yanından kaçıyor ya da kovuyordu. Tuhaf bir havası vardı. Akşam gelip yanımdaki ranzaya uzandı. Allah rahatlık versin dedim. Yüzüme tuhaf tuhaf baktı. Sonra arkasını dönüp uyudu. Hareketlerine bir türlü anlam veremiyordum. Gece uyurken garip sesler çıkarmaya başladı. Rüyasında sayıklıyordu. Evet efendi, sen bilirsin efendi. Hemen efendi gibi şeyler söylüyordu. Sanki birinden emir alıyordu. Sonra birden ayağa kalktı. Ben gözlerimi kapattım. Benim uyanık olduğumu görmesini istemedim. Ne yapacağını merak ediyordum. Karşı ranzada yatan kendi halinde sessiz bir adam vardı. İsmi Fevzi'ydi. Enes Fevzi'nin yanına yaklaştı ve kulağına bir şeyler fısıldadı. Fevzi birden yerinde titremeye ve inlemeye başladı. Ben yorganın altında uyur gibi yaparak onları izliyordum. Enes birden yüksek bir sesle çığlık attı. Ben yatağımdan fırladım. Fırladım ama Enes ortada yoktu. O kadar kısa sürede ortadan kaybolamazdı. Koğuşun bir lambası açıktı. Fevzi de uyanmış, korku dolu gözlerle etrafına bakıyordu. Kalkıp Fevzi'nin yanına gittim. Ama Fevzi beni görünce bağırmaya ve Yapma abi, gelme demeye başladı. Ben de, ben de ne oldu sana? Korkma, bir şey yapmayacağım dedim. O da biraz kendine gelerek sakinleşti. Koğuştakiler sessiz olun lan diye bağırmaya başladılar. Herkesi sakinleştirdim. Adam kabus görmüş, tamam bir şey yok dedim. Fevzi'nin yanına oturdum. Ne oldu? Ne gördün de böyle çıldırdın dedim. Fevzi de rüyamda garip şeyler gördüm. Önce bir fısıltı geldi kulağıma. Cemil geliyor. Seni öldürecek dedi biri. Ardından sen elinde büyük bir hançerle üzerime doğru koşmaya başladın. Ama sen değildin sanki. Korkunç görünüyordun. Ben de Bismillah dedim. Sonra bir çığlık sesi duydum ve uyandım. Çok korktum dedi. O çığlığı ben de duydum dedim. Fevzi gözlerime bakıyordu. Korkma Fevzi, sana bir şey yapmayacağım. Hem neden yapayım ki? Bana bir düşmanlığın mı oldu dedim. O da yok abi dedi. Sen uyu, korkma. Benden sana zarar gelmez dedim. Fevzi yatağına uzanınca ben de etrafa bakınmaya başladım. Enes nereye kaybolmuş olabilirdi? Aklıma tuvaletler geldi. Zaten başka gidecek yeri de yoktu. Yavaş adımlarla tuvaletlere doğru yöneldim. İçeriden sesler geliyordu. Enes tuvalet kabinlerinin birinden çıktı ve lavaboda elini yıkamaya başladı. Yanımdan geçip koğuşa doğru gitti. Bu neydi böyle? Yanımdan geçti ve yüzüme bile bakmadı. Ayrıca o çığlığı ve bir anda kayboluşu. Bu çocuktan korkmaya başlamıştım. Sabah gardiyana bu çocuğun neden içeri girdiğini soracağım dedim. Lavaboya girip ellerimi yıkadım ve tekrar yatağıma geçtim. Enes yatağında uyuyordu ya da bana öyle geliyordu. Sabaha kadar olanları düşündüm. Bu çocuğun yaptıkları bana bazı şeyleri anımsatıyordu. Kulağına fısıldayarak insanların rüyalarına nasıl hükmedebiliyordu? Azatlıyım ben diyordu. Sanki başka bir alemden gelmiş gibi. Bu olanlar Allah'ım olabilir miydi? Aramızda gezebilirler miydi böyle? Bu imkansız. Mutlaka bedenine hükmediyorlardı. Sabah olunca gardiyana Enes'le ilgili bazı sorular sordum. Neden girdi içeri dedim. Gardiyan da cinayet mahallinde bulunmuş. Saçma sapan konuşmuş. Biraz kafadan arızalı bu çocuk. Dikkat edin dedi. Kimi kimsesi gelmedi mi hiç dedim. Yok dedi. Tamam sağ ol dedim. Koğuşa döndüğümde Enes'i sürekli takip ettim. Normal davranıyordu ama sürekli tuvalete gidiyordu. O gün bütün gün takipteydim. Akşam olduğunda Enes bir garipleşmeye başladı. Yatağına geçip put gibi uzandı. Zaman zaman da titriyordu. Yanına yaklaşıp iyi misin diye sordum ama cevap vermedi. Ben de yemeğe geçtim. Enes ne doğru dürüst yemek yiyor ne de çay kahve gibi şeyler istiyordu. Zayıf kuru bir tipi vardı. Kolları bacakları incecik, yüzü de köseydi. Gözleri o kuru bedenine göre büyüktü sanki. Enes o gece hep transta gibi uyumadan önce uzandı. Gece birkaç defa da uyanıp kontrol ettim. Hiç kıpırdamıyordu. Sabaha karşı koğuştan bağırma sesleri yükselmeye başladı. İki arkadaşımız birden kavgaya tutuşmuşlar. Onları ayırmak için herkes ayaklandı.
Kavga yatışınca Enes'e baktım. Yatağında yoktu. Acaba kavga öncesinde mi yoktu? Kavga neden çıktı? Ne oldu? Ne derdiniz var dedik. Arkadaşım biri nedensiz bir şekilde diğerinin yatağına gitmiş. Neden gittin diyoruz. O da ne bileyim abi, ben tuvalete gittim. Geldim benim yatağıma yatmış bu herif diyordu. Diğeri de hayır ben yatağındaydım diyordu. İkisi birden kalkıp kavgaya tutuşunca hangisi doğru söylüyor anlaşılamadı. Koğuşta herkes birbirini severdi. Böyle olaylar da yaşanmazdı. Ta ki Enes gelinceye kadar. Enes nerede şimdi acaba dedim. Hemen tuvalete gittim. Kabinlere teker teker baktım. Boştu. En sondaki kabin kaldı. Kapısı kapalıydı. Kapıya vurdum. Enes diye seslendim. Ses çıkmıyordu. Tekrar tekrar sertçe vurdum ama yine ses çıkmadı. Tam kapıyı kıracaktım ki kapı açıldı. İçinden Enes çıktı. Hiç istifini bozmadan lavaboya geçip üstünkörü ellerine su tuttu ve gitti. Adam tuvalette beni tanımıyordu ya. Var mı böyle bir şey? Neyse o günün sabahına kötü başlamıştık. O gün yine Enes yatağına uzanıp put gibi durdu. Ne yemek yedi ne de su içti. Akşama kadar yerinden kıpırdamadı. Gece olunca herkes yataklarına geçti. Bir ben bir de Enes uyanıktık. Enes gözleri havada, vücudu tabuta konmuş gibi öylece duruyordu. Gece gözlerim ağırlaştı artık. Ayık tutamıyordum kendimi. Bir ara dalmışım. Gözlerimi geri açtığımda Enes yerinde yoktu. Ranzaların arasında dolaşıyor ve elindeki her neyse onu ranzalara sürüyordu. Ardından lavaboya doğru gitti. Ben de kalkıp peşinden gidecektim ama birden lavabolarının girişinin orada bir şey gördüm. Bir anda kalbime bir korku indi. Kara çarşaflı, aynı Enes gibi zayıf ve kuru biri. Sanırım beni görmedi dedim. Hemen yatağıma geçtim. Uzandım ve yorganı üstüme çektim. Korkudan tir tir titriyordum. O neydi öyle? Ben biliyordum bu Enes'in tekin olmadığını. Azatlıyım demişti. Demek ki cinlerin azatlısıymış. Ama neden tekrar peşindeler bu çocuğun? Allah'ım, çıldırmamak elde değil. Sabaha kadar Enes yatağına gelmedi. Sabah ezanına yakın hiçbir şey olmamış gibi gelip yatağına uzandı. Sabah olduğunda bütün koğuş gergin uyandı. Daha ilk baştan kavgalar başladı. Anlaşmazlıklar kavgaya ve yumruklaşmaya dönüştü. Yıllardır beraber yatan koğuş arkadaşları birbirlerine küfürlerle saldırıyorlardı. Enes hiç oralı olmuyor, etrafıyla hiç ilgilenmiyordu. Akşama kadar birçok arkadaşımız ya kendi arasında ya da gardiyanlarla kavga etti. Gürültüsüz geçen onca aydan sonra bu yaşananlar hep o Enes. Akşama kadar kavga ve tartışma ayırmaktan başım dönmüştü. Çok yorulmuştum. Gece herkes yataklara geçtiğinde ben yine ayık kalmak istedim ama ne ara uyudum anlamadım. Sanırım bir şeyler beni uyutmuştu. O gece koğuşta birden feryatlar yükselmeye başladı. Fırladım kalktım. Lavaboların önünde Mesut yerde kanlar içindeydi. Yanında da Beşir, elinde bir kama. Mesut'un başında dona kalmıştı. Hemen koşup Beşir'in elinden kamayı aldık. Mesut yerde can çekişiyordu. Hemen gardiyanlara haber verdik. Beşir neden yaptın diyordum ama kendinde değildi sanki. Gardiyanlar Beşir'i alıp götürdüler. Mesut'u da hastaneye kaldırdılar. Herkes bir tuhaf olmuştu. Herkes birbirini kollamaya başlamıştı. Çünkü Beşir ve Mesut çok iyi arkadaşlardı. Enes yine ortalıkta yok.
Tuvaletten çıkarken yakaladım. Artık tahammülüm kalmamıştı. Hemen koşup tenha bir yere çektim ve yakasına yapıştım. Zaten kuş gibi hafifti. Yakasından tuttuğum gibi havaya kaldırıp sessiz bir şekilde bana bak lan. Sen geldiğinden beri koğuşun başından bela eksik olmadı. Boyuna tuvalettesin. Orada bir şeylerle buluşuyorsun gördüm. Aynı senin gibi zayıf kuru bir şey. Bana azatlıyım dedin. Yoksa azat etmediler mi seni? Bana gerçeği söyle. Yoksa başınıza bela olurum dedim. Enes korkak bir tavuk gibi çırpınıp kendini o an kurtardı. Uzaklaşıp sakın, sakın deneme dedi ve koşup gitti. Böyle bir durumda ne yapacağımı bilmiyordum. Enes tekrar yatağına gidip uyumaya başladı. Sabah olunca bütün gardiyanlar koğuşa gelip arama yaptılar. Görgü tanığı sordular. Meseleyi araştırdılar ama gören bilen yoktu ki. O gün gündüz ben de Enes gibi uyudum. Çünkü gece ayık kalmam lazımdı. Hemen öğlen yemeğinden sonra uyudum. Neredeyse akşam olmak üzereyken kalktım. Bu gece kendimi ve koğuşu kollamam lazımdı. Bu Enes sürekli tuvalete gidiyordu. Bu kez ne halt yiyecek acaba diye merak ediyordum. Gece Enes birden kalktı. Yatsı ezanı henüz okunmuştu. Enes lavaboların oraya doğru gitmeye başladı. Sürekli gidip geri geliyordu. Belki on dakikaya bir lavaboya gidiyordu. Gece yarısına doğru bütün koğuş uyku durumuna geçince Enes tekrar lavaboya yöneldi. Ben de peşinden gittim. Hım hım diye sesler geliyordu. Evet efendim, tamam efendim diyordu yine. Yine emirler mi alıyordu? Ben onu dinlerken arkamda bir ses duydum. Hızlıca arkamı döndüm. Sanki siyah bir gölge arkamdaydı ve kayboldu. Aynı sesi tekrar duydum. Yine arkama baktım ama o siyah gölge yine kayboldu. Etrafıma bakınıyor ve korkmaya başlıyordum. Gece gece hayal mi görüyordum yoksa? Yoksa geçen gün gördüğüm o kara kuru şey yine mi gelmişti? Birden ışıklar gitti. Kapkaranlık olmuştu her yer. Ben korkudan titremeye başlamıştım. Enes, Enes orada mısın dedim. Enes'ten ses çıkmıyordu. Birden yüzümde bir nefes hissettim. Hatta o nefesin sesini bile duydum. Ellerimi uzattım ama kimse yoktu. Ulan Enes, eğer sensen yaktım seni dedim. Duvarın dibine çöktüm. Kalbim yerinden çıkacaktı. Birden tekrar yüzümde o nefesi hissettim. Çok iğrenç kokuyordu. Hemen dibimde bir karartı hissettim. Silüetini görebiliyordum. Sen kimsin dedim. Cinna dedi ve gözlerini açtı. Karşımda iki kırmızı göz vardı. Ağzını açarak yüzüme doğru üfledi. Birden kilitlendim. Ne bağırabiliyordum ne de hareket edebiliyordum. Birkaç saniye sonra ışıklar geri geldi. Ben de çözüldüm. Nefes nefese kalmıştım. O gitmişti. Etrafıma baktım. Ayağa kalktım. O sırada Enes tuvaletten dışarı çıktı. Ben korkudan yerimden sıçradım. Ağzı yüzü pislik içindeydi. Bana baktı ve kafasını çevirdi. Elini yüzünü yıkamaya başladı. Benim midem bulanmıştı. Bana dönüp bakmadı yine. Ben de korkudan sesimi çıkaramıyordum. Az önce yaşadıklarım beni oldukça korkutmuştu. Enes tekrar yatağına döndü. Ben de elimi yüzümü yıkayıp yatağıma gittim hemen. Karşılaştığım şey neydi? Bana cinna dedi. İlk defa böyle olmuştum. Acaba gerçekten karşılaşmış mıydım onunla? Gözüme uyku girmiyordu.
Sabaha kadar yorganın altında öylece etrafı gözetledim. Sabah ezanına yakın nasıl uyudum bilmiyorum. Sabah ezanından önce gözlerimi araladığımda ellerim sanki ranzanın demirine bağlanmıştı. Ne kollarımı ne de bacaklarımı oynatabiliyordum. Yanı başıma Enes gelerek ağzındaki pislikleri üzerime kustu. O kadar iğrençti ki haykırarak yerimden fırladım. Herkes yerli yerinde yatıyordu. Enes de yatağındaydı. Rüyaymış. Enes gözünü dikmiş bana bakıyordu. Hemen üzerime başıma baktım. Pislik yoktu. Enes yine rüyada karşıma çıkmıştı. Artık geceleri Enes'i kollayabilmem için sürekli gündüzleri bir iki saat uyuyordum. Gece olunca yine Enes'i ve o karşıma çıkan şeyi gözlemeye başladım. Yastığımı ranzamın kenarına kaldırıp yarı dik bir şekilde etrafı gözlüyordum. Gözlerim kapanmaya başlamıştı o gece. Artık göz kapaklarımı taşıyamaz hale gelmiştim. Bir ara tam gözlerimi kapattım. Ne kadar süre geçti bilmiyorum. Gözlerimi açtığımda Enes sol tarafımda, hemen yanı başımda kulağıma bir şeyler fısıldıyordu. Bana karşı ranzadaki Akif'in paralarımı çaldığını söylüyordu. Hemen elimi boynuma astığım cüzdanımı attım. Cüzdan yoktu. Ayağa kalkıp Akif'in yanına gittim. Yastığının altına elini sokmuş yatıyordu. Elini çektim. Elini çektiğim gibi cüzdan yere düştü. Akif kalkıp ne oluyor dedi. Ben de sen hırsızmışsın da haberimiz yokmuş. Bu cüzdan sende ne arıyor dedim. Akif de benim haberim yok dedi. Ben de yalan söyleme, yastığının altındaydı işte dedim. Akif de sen cüzdan çalsan yastığının altında mı saklarsın dedi. Akif sonra Enes'e dönerek sen demin benim etrafımda geziniyordun dedi. Enes kafasını çevirip bakmadı bile. Ben anlamıştım. Akif bu işin içinde o var. Sen haklısın dedim. Özür diledim. Akif beni kolumdan tuttu ve Enes'e dikkat et dedi. Ben de ediyorum ama onda farklı bir durum var dedim. Nedir dedi. Sabaha konuşuruz dedim. Tamam dedi. Sabah olunca kahvaltıdan sonra Volta'da Akif'le yan yana geldik. Akif'e olanları ve Enes'in azatlıyım dediğini anlattım. Akif de demek ki bu herif daha önce cinlerin kölesiydi. Belki bedenine girdiler, onu esir aldılar ve dediklerini yaptırdılar. Belki de onlara karıştı. Şimdi de azat ettilerse neden sürekli ortalık karışıyor dedi. Ben de bilmiyorum ama tuvalette sürekli kara gölgeler peşinde dedim. Benim de karşıma çıktı dedim. Akif şaşırmıştı. Korkup gözlerini büyüttü. Acaba gardiyanlara söylesek de başka koğuşa mı alsalar bu çocuğu dedi. Ben de tamam deyip gardiyana gittik. Durumu anlattık. Bu çocuk geldiğinden beri olmadık şeyler oldu. Aylardır, hatta yıllardır ses çıkmayan örnek koğuş karıştı. Bu çocuk fitne saçıyor dedik. Gardiyan da zaten onun rapor çıktı. Muhtemelen akıl hastanesine gidecek dedi. Biz de rahat bir nefes aldık. Öğleden sonra Enes'i alıp götürdüler. Aradan üç ay geçmişti. Benim aleyhime şahitlik yapan kişi sanırım vicdan azabına dayanamamış. Gidip tekrar mahkemeye başvurmuş. Tekrar hakim karşısına çıktım. Şahit olan kişi benim öldürmediğimi ama motosikletle kaçtığımızı söylemiş. Hakim hakkımdaki cinayet hükmünü kaldırarak yardım ve iştirak suçundan üç yıl verdi. Zaten bunun bir yılını yatmıştım. Bir yıl daha cezaevinde kaldıktan sonra İyi halden şartlı tahliye edildim. Artık ne yapacağını bilmeyen, sokaklarda avare gezen bir serseri olmuştum. Suça karışmak istemiyordum. Tekrar o hapishaneye de dönemezdim. Bahar aylarıydı ama geceleri hala soğuktu. Gündüzleri kahvelerde oturuyordum. Bana simit çay ısmarlıyorlardı. Geceleri de ıssız bir yerde, terk edilmiş bir evde kalıyordum. Soğuktan tenekede ateş yakıyordum. Çok pis ve izbe bir yerde. Bir gece kaldığım evin kapısı birden açıldı. Ben hemen ayaklanıp elime bir sopa aldım. Ateş henüz sönmemişti. Kaldığım odanın kapısı aralandı. Tenekedeki ateşten yansıyan ışık gelen kişinin yüzünü aydınlatabiliyordu. Ben duvarın dibine geçmiş, elimde sopayla beklerken içeriye Enes girdi. Soğuktan titriyordu. Enes dedim. Enes birden, Enes birden korktu ve bana bakarak Cemil abi dedi. Ben de ne işin var burada dedim. Hastaneden kaçtım abi dedi. Nasıl kaçtın dedim. Bana yardım ettiler dedi. Kim dedim. Otur abi. Sana her şeyi anlatacağım dedi. Ateşin başına geçtik. Enes soğuktan titreyen ellerini ateşe uzatıp ısınırken anlatmaya başladı. Ben annemi ve babamı kaybettim. İki yıl oldu dedi. O günden sonra benim peşime düştüler. Kim dedim? Biliyorsun işte abi. Onlar da seni biliyor zaten dedi. Ben iyice korkmaya başlamıştım. Neden senin peşindeler dedim. Bilmiyorum abi. Bir gün evde yalnızken banyoya girdim. Normalde kardeşlerimle beraber kalıyordum. Onlar evde yoklardı. Banyodan çıktıktan sonra uykuya daldım. Gece rüyamda başka bir alemdeydim. Her tarafta onlar vardı. Beni kardeşlerimle tehdit ettiler. Onların yok olmasını istemedim ve ne dedilerse yaptım. Resmen onlara köle olmuştum. Beni rüyalarımda başka yerlere taşıyorlardı. Bana resmen tasma takmışlardı. O hapishanede olanlar hep onlar yüzündendi. Ama sen bana azatlıyım dedin. Evet abi. O zamanlar öyle zannediyordum. Bir gün onlardan biri gece gelerek boynumdaki tasmayı çözdü. Sen ben göremiyorduk o tasmayı. Ama onlar tuttu mu çekiyorlardı. O tasmayı sökünce azat oldum sandım. Ama o cinayet işlendi. Adamın birini gözümün önünde vurdular. Ben de adamın başında yakalandım. Sonra hapishaneye geldiğimizde tekrar gelmeye başladılar. Ben de tamam Enes, senin bu derdine bir çare bulmamız lazım dedim. Nasıl abi dedi. Ben de bir hoca bulalım, o bize yardım eder dedim. İyi de nereden bulacağız dedi. Ben gündüzleri bir kahveye giderim. Bana orada simit çay ısmarlarlar. Orada bir adamın konuşmasına şahit olmuştum. Bir hocadan bahsediyordu. Hem adam hiç de para almıyormuş, ona gideriz dedim. Enes çok sevindi. Kurtar abi beni bunlardan artık ne olur. Beni yiyip bitirdiler. Kardeşlerim bile arayıp sormaz oldular beni. Ne olur bana yardım et dedi ve ağlamaya başladı. Ben de tamam diyerek ateşe birkaç tahta parçası daha attım. Sabaha kadar bekledik. Sabah erkenden o kahveye gittik. Hocanın adresini aldık ve kapısına vardık. Önce bizi içeri almak istemediler. Ancak daha sonra hoca Onları alın içeri demiş ve bizi aldılar. Burası bir evden çok dergaha benziyordu. Her yerde dualar ve ayetler yazılıydı. Üstümüz perişan haldeydi. Saçımız başımız kirliydi. Ne yapalım? Sokakta kalıyorduk. İçeri girer girmez Enes irkilmeye başladı. Garip hareketler yapıyordu. Hoca Enes'i görür görmez anladı. Senin içinde bir şeyler var dedi. Enes de evet hocam dedi. Hoca Enes'e bardakta bazı şeyleri karıştırarak bir sıvı hazırladı. Ardından da yanında çalışanlara yeni kıyafetler hazırlayın dedi. Enes'e o sıvıyı içirerek dua okumaya başladı. Enes birden çırpınmaya başladı. Feryatlar ediyordu. Hoca sürekli dua okuyor ve Enes'in göğsüne bastırıyordu. Enes uzun süre nefessiz kaldı ve morardı. Ardından da kustu. Hoca, tamam çocuklar, şimdi sizlere dua öğreteceğim. Bunları okuyacaksınız sürekli. Tamam hocam dedim. Biraz sonra Enes kendine gelmişti. Üstü başı bayağı perişan haldeydi. Hoca, şimdi hamama gidip abdest alın. Biliyor musunuz yoksa öğretelim mi dedi. Ben de biliyorum hocam dedim. Enes de biliyorum dedi. Sonuçta ikimiz de aile içinde büyümüş ve bunları öğrenmiştik. Çalışanlar veya müritleri mi bilmiyorum ama bize yol gösterdiler. Dergahın arkasında bir hamam vardı. O hamama girip teker teker yıkandık, abdest aldık ve yeni kıyafetler giyindik. Hoca bize birer muska verdi. Ne zaman başınız sıkışırsa bu dergahın kapısı hep açıktır dedi. Biz de hocanın elini öpüp çıktık. Sürekli dışarılarda kalıyorduk. Bunun için çoğu zaman dergaha gidip yemek yiyorduk. Bize hep güler yüzlü davranıyorlardı. Bir zaman sonra hoca yanımıza gelerek çalışmak ister misiniz dedi. Biz de isteriz evet dedik. Hoca bize bir adres verdi. Buradaki adrese gidin ve benim selamımı söyleyin dedi. O adrese gittik. Sağ olsunlar bize hem yatacak yer hem de iş vermişlerdi. O günden beri o hocanın duacısıyız. Enes'le yollarımız ayrıldı ama hala görüşüyoruz. Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.